Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri Malta'ya götürüyorum.
Fransa'dan gidiş geliş kırk euroya ucuz uçak biletiyle Malta'ya gidiyoruz. Yine Marsilya Havalimanı'ndan hareket ediyoruz.
Uçaktan indik. Şöyle küçük bir balıkçı kasabasına geldik. Marsaxlokk adında, havalanına çok yakın. İki gün boyunca buradayız. Malta Avrupa ülkesi ama Akdeniz'in ortasında, Tunus'un tam karşısında, Sicilya'nın yanında küçücük bir ada. Bakalım iki gün boyunca burada neler göreceğiz, nelerin tadına bakacağız. Hadi hep beraber gezmeye başlayalım.
Burası Malta'nın güneyinde küçük ama büyüleyici bir balıkçı kasabası Marsaxlokk. Renkli tekneleri, taze balıkları ve tarihin dokusuyla burası Akdeniz'in en otantik köylerinden biri.